Evet, şu anda Tahir Büyükkörükçü yurdunda kaldığımız oda. Çarşaflar, nevresimler hepsi sıfır verildi. Sularımız küçüklü büyüklü hep teker teker kapılarımıza kadar getirdi. Gayet güzel. Buzdolabımız da çalışıyor. Allah devlete, millete zeval vermesin inşallah. Oturmak için sandalyelerimiz, sularımız hatta kolisiyle. Evet. Ortam gayet güzel. Bir de burada bir özellik var. Bütün ihtiyaçlarımız ne istiyorsak her zaman saatinde kapımıza kadar geliyor ve kapımıza kadar getiriyorlar. Dolaplarımız desen tam kullanışlı. Burada banyo, tuvalet, lavabo, e, gayet hepsi şeyle sıfır. Zaten bu yurt yeni yapıldı. Ama bazı arkadaşlar maalesef üzülerek söylüyorum ki sosyal medyada yalan haberler yapıyor veya dışarıya çıkıp provokatörlük yapıyorlar. Bir kere nankör insanlar ne yaparsanız yapın beğendiremezsiniz. Bakın şu ortama. Ben şimdi başka odalara da girmek istemiyorum tabii ki. Evet, ortam böyle. Tekrar söylüyorum. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Gerçekten beş yıldızlı bir otelde bile kapımıza kadar ne yemek getirirler, ne çay getirirler. Bunu bilelim kardeşlerim.